Yeni yılın ilk gününde İstanbul büyük yürüyüşe ev sahipliği yaptı. Galata Köprüsü'nde şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet buluşması düzenlendi. On binlerce kişi tek ses, tek yürek oldu. Amerikalı asker Aaron Bushnell, İsrail'in Washington Büyükelçiliği önünde kendini yaktı. Oscar töreninde ödül konuşmaları ve kırmızı halıda Gazze vurgusu vardı. Filistin destekçileri Alman şansölye Olaf Scholz'a Leipzig Kitap Fuarı'nda kendinizi temizleyemeyeceksiniz diye bağırdı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Columbia Üniversitesi'nde başlatılan Gazze Dayanışma Kampı büyük ses getirdi. Washington yönetimi protestoları bastırmaya çalıştı. Hem öğrencilere hem de onlara destek veren akademisyenlere sert müdahale edildi. Protestoların ardından Columbia, Pennsylvania ve Harvard Üniversitelerinin rektörleri baskılar nedeniyle görevden ayrıldı. Dünyadaki diğer üniversitelerde de Filistin destek gösterileri alevlendi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'e Brüksel'de elinde Filistinli çocukların kanı var diyerek tepki gösterildi. Batı'daki protestolar çok kez polis şiddetine sahne oldu. Berlin'deki protestoda yere düşen Filistin bayrağına T R T ekibinin sahip çıkması sembol anlardan biriydi. Fransa'da muhalefetteki boyun eğmeyen Fransa Partisi milletvekili Rachel Keke, Ulusal Meclis'te Filistin bayrağı açtı. Diğer vekillerin de destek vermesiyle meclis oturumunda Filistin bayrağı rengi oluşturuldu. Filistin destekçileri A B D'nin başkenti Washington'ı ziyaret eden Netanyahu'nun kaldığı otelin önünde katil İsrail diye haykırdı. İtalya'nın başkenti Roma'da da göstericiler İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'u Özgür Filistin sloganlarıyla protesto etti. Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen iki bin yirmi dört Olimpiyat oyunlarına Gazze destek gösterileri damga vurdu. A B D'de Chicago'daki Demokrat Parti Kongresi'nde İsrail'in en büyük destekçisi Biden yönetimi yirmi bin kişi tarafından protesto edildi. Göstericiler Biden'a soykırımı fonlamayı durdur dedi. Paris iki bin yirmi dört Paralimpik oyunlarında final karşılaşmasında İsrail'i sekiz üç yenen golbol kadın milli takımı altın madalyayı hem Türkiye hem de Filistin'e armağan etti.
İsrail'i yenerek bu altın madalyayı aldığımız için bu altın madalyayı Gazze'deki e, insanlara da armağan ediyorum.
Hollanda'nın Rotterdam kentinde İsrail'in katlettiği Filistinli çocukları anmak için Schouwburg Meydanı'na on altı bin çiftten fazla çocuk ayakkabısı bırakıldı.
İskoçya futbol takımı Celtic'in taraftarları her fırsatta Filistin'e desteği yeşil sahaya taşıdı. Bu görüntüde Slovakya temsilcisi Slovan Bratislava ile oynanan karşılaşmadan. Taraftarlar size zulmedebilirler, sizi hapsedebilirler ama asla cesaretinizi kıramazlar. Gazze, Cenin, Tulkarm, Nablus asla yalnız yürümeyeceksiniz yazılı pankart açtı. İsrail'in Gazze soykırımına başladığı yedi Ekim iki bin yirmi üçün birinci yılında Asya'dan Avrupa'ya, Afrika'dan Kuzey ve Latin Amerika'ya kadar onlarca ülkede milyonlarca ses Özgür Filistin diye haykırdı.
Watch it. Watch this clip, okay? Where were, were you during the genocide?
İngiliz Pink Floyd grubunun solisti Roger Waters, İletişim Başkanlığı'nın soykırımın birinci yılı için hazırladığı videoyu paylaştı. Takipçilerine siz neredeydiniz diye sordu. Fransa'nın başkenti Paris'te oynanan UEFA Uluslar Ligi karşılaşmasında İsrail Ulusal Marşı yuhalandı. Lübnan asıllı A B D'li aktör ve müzisyen Michael Malarkey boykot çıkışıyla gündeme oturdu. İsrail'e destek veren Starbucks kahvesini görünce kenara attı.
I do not drink Starbucks coffee. I boycott Starbucks, and you all should too.
Eski İsrail Savunma Bakanı A B D'nin New York kentinde kaldığı otelin önünde Yoav Gallant aranıyor yazılı pankartlarla protesto edildi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Gallant hakkında çıkardığı tutuklama emrine uyulması istendi. İsveç'teki Nobel yemeğinin düzenlendiği Stockholm Belediye binası önünde toplanan göstericiler Gazze'de soykırımı durdurun sloganları attı. Çocuklar öldürülürken Nobel ödül töreni yapılamaz.